Olsun. Sevgili amcama köyümüzün derneği adına yapmış olduğu çalışmalardan dolayı teşekkür ederiz. Saygı ve sevgilerimle Önder Eda Sarar. Teşekkürler. İyi akşamlar, ben Ankara'dan Orhan Demiray. Birlik ve Dayanışma Derneğimizin dernek başkanı ve yönetim kuruluna sanatçılarımıza selamlar. Turhan Çakır'a, Memduh Sağdış'a, Bilal Ak, Bekir Duru ve oradaki tüm Tepeçaylara selam olsun. Oktay Demiray ve ailesi. Teşekkürler. Ben Kemal Taş'tan programınızı beğenerek izliyoruz. Sizlere sevgilerimizi gönderiyoruz ve de sevgili Sadık Akbey'den Mezarıma Gelmişsemem türküsünü istemiş. Teşekkür ediyoruz. Ankara'dan Zeynel Sakin ailesi olarak Medya TV'ye saygılar. Bilal Ak'a ve tüm Tepeçaylı köyüne selamlar. Birlik ve beraberlik adına teşekkürler demişler, sağ olsunlar. Merhaba, ben Ankara'dan Coşkun Tatar, tam Tepeçaylı halkına selam eder. Programımıza başarılar dilerim. Denizli'den Adı Güzel ailesi olarak Sadık Ak'a ve kardeşlerimize selamlar, iyi yayınlar demiş. Merhaba Turhan Bey, ben Sefer Andaç. Programımıza başarılar diler. Sadık Hocam'ın çıkaracağı albümüne başarılar dilerim demiş. Ben Kemal Taş'tan, biz şu an 25 kişi sizi seyrediyoruz. İstanbul, Ankara, Mersin, Merzifon tüm canlar size sevgiler gönderiyoruz demişler. Biz de buradan herkese selam olsun. Vallahi ben güncellemekte korkuyorum. Sürekli mesajlar geliyor. Bu gösteriyor ki sevgili dostlar, siz de birlikten, beraberlikten, sevgiden yanasınız. Bir arada olmadan yanasınız. Hepinizin yüreğine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Evet başkanım, veda ediyoruz. Son şeylerimizi alalım.
Şimdi tabii evet.
Evet, teşekkür ediyorum.
Şimdi aslında bunların hepsi birer gösterge ama tabii bizim sadece bu değil yaptığımız şeyler.
Sağ olun. Evet.
Şu anda yönetim kurulu olarak biz görevi aldıktan sonra çalışmalara hızla başladık zaten. Kısaca geçeyim. Şu anda 7 öğrenciye burs veriyoruz. Bu övüneceğimiz bir şey. Yani bu derneklere de örnek olacak bir çalışma.
Eyvallah.
Bunun yanında yine köyümüzde bir takım çalışmalar var. Başkanım da aslında bunlara değinmek isterdi belki ama zamanda dar. Köyümüzde yine Hüseyin Dede ile ilgili büyük projelerimiz var, çalışmalarımız olacak. Okullarımızla ilgili yine büyük projelerimiz var. Tadilatları, tamiratları yapılacak. Bunların onun dışında birçok projeyi de ileriki zamanlarda hayata geçireceğiz.
İnşallah konuş.
Ben buradan Şişli Belediyesi'ne ve Ataşehir Belediyesi'ne bu bizim ulaşımımızı sağladığı için başkanlarım nezdinde teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Eyvallah. Çok teşekkürler. Evet Memduh Başkanım.
Şimdi <clears throat> değinmek istediğim, biz daha önceki programlara geldiğimizde de hep söylediğimiz bir şey var. Bizim köyümüzün yolları yapılmıyor. Her fırsatta da bunu buradan yineledik, söyledik ama değişen hiçbir şey yok. Herhalde 35'te 37 oldu. Bu 40 yıla kadar devam edecek. Bizim köyümüzün yolu yapılmadan Artık kaç sene daha geçecek bilmiyorum. Bunu her sefer dile getiriyoruz. Burada yine dile getiriyorum. İnşallah bu birlik beraberliğimiz köyümüzün yolunun yapılmasına da bir vesile olur. Sesimizi daha dik, daha düzgün çıkartırız. En azından sözlerimizi karşı taraftan aldığımız sözleri tutturmalarına vesile olur. Buradan bu birlik beraberlikte emeği olan, katkısı olan ben 6 kişi var. Özellikle onların ismini zikretmek istiyorum. Burada Sayın Hocam Mehmet Tüter, Bektaş Duru, Musa Kazım Kılıç, Veysel Sarar, Birlik Komisyonu olarak bu yola çıktığımızda bir kişi daha vardı, unuttum mu yoksa? Ha, Murtaza Ağabal, kusura bakmayın birazcık programdan dolayı. Bu 6 kişiyle yola çıktık, komisyon oluşturduk, bu noktalara getirdik derneğimizi. İnşallah bundan sonra daha güzel projelere imza atarız. Ben buradan ayrıca selam göndermek istiyorum beni izlemekte olan eşime ve aynı zamanda Nivarentur ailesi olarak bizi burada Rusya'da izleyen Nivarentur'un, Derya Tur'un CEO'su diyelim Sayın Sadık Boyraz'a da selamlarımı gönderiyorum.
Eyvallah.
Kendisine, herkese teşekkür ederim.
Çok teşekkürler başkanım. Selda.
Kızımın doğum gününü kutlayalım.
Heh, tamam. Selda.
Stüdyoda ve ekranları başında bizleri izlemekte olan tüm Tepeçaylılara, tüm Tokatlara, tüm Türkiye'deki sevdiklerimize, sevenlerimize, dostlarımıza sevgiler, selamlar gönderiyorum. Aynı zamanda Samsun Dernekler Federasyon Başkanı Hasbi Elibol bizi izlemekte şu anda. Sanatçı arkadaşım Elif Dikmen, Hülya Çitak Köylü ve Nurgül Sarar arkadaşıma çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Teşekkürler. İyi ki geldiniz.
Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Sağ olun, var olun yönetimimize.
Sağ olun. Eyvallah. Sadık kardeşim.
Ben de buradan özellikle klibimin çekiminde bana çok katkısı olan değerli Ali Ekber Sadıç abime, Kasım ve Adem Usul kardeşlere ve Ali Çelik abimize, Yeni Doğan'da kuyumcu kendisi. Ona da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten klibimde bana çok katkılar oldu. Ayrıca sizlere çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah kardeşim.
22 Mart'ta vermiş olduğunuz desteklerden dolayı.
Eyvallah. Elbette. Her zaman yanınızdayız.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Evet. Başkan bir cümle, sen bir şey unuttun galiba. Hadi.
Ya her şeyi söyledik de <laughs> bugün benim kızımın doğum günü. Sevgili kızım, gözlerinden öpüyorum.
Ah.
14. yaş günü buradan kutluyorum onu da Sıla'yı.
Biz de öpüyoruz gözlerinden.
Evet.
Gözlerinden öpüyoruz kardeşimin. Ben de size çok teşekkür ediyorum. Ne ettiğinize geldiniz. Ben ortada veda edeceğim. Ellikle çıkacağız değerli dostlar.
Tamam.
Bekliyorlar merakla. Kameraman arkadaşım bir de yakın görürse Gökal Kasabası Derneği haftaya burada canlı yayın konuğumuz, sağ olsunlar. Yine dayanışmanın örneğini sergileyerek bu akşam burada Tepeçaylı Derneğimiz konuk ama Gökal Kasabası Derneğimizde Zübeyir Akbulut ve arkadaşlarına teşekkür ediyoruz. Programımıza gönderdiği çiçekten dolayı. Aynı zamanda anneme de teşekkür. Bak anne topladım bunları. Üzerine basmadık. Cecime basmak günahmış. Annem her seferinde söylüyor. Oğlum cecime basma diyor. Basmadık, topladık. Eline yüreğine sağlık anne. Teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet, veda ediyoruz. Turhan Çakır'ın programıyla veda ediyoruz değerli dostlar. Buradan çıkıp hemen Ali Hoca Derneğimizin gecesine gideceğiz. 1 Mart'ta Eguder Derneğimizin gecesi var. 7 Mart'ta Tepeçaylıköy Derneğimizin gecesi var. 7 Mart'ta yine Mine Akşahin'in albüm tanıtım gecesi var. 8 Mart'ta Erikli Tekkeköy Derneğimizin gecesi var. 15 Mart'ta Yenisu Derneğimizin gecesi var. 22 Mart'ta Sadık Ak kardeşimin albüm tanıtım gecesi var. Ve yine 8 Mart'ta Tokat Yeşilyurt Göllüalanköy Derneğimizin gecesi var. Biz diyoruz ki haftaya görüşünceye kadar sizler bizi özleyeceksiniz. Biz de sizi özleyeceğiz. Görüşünceye kadar cebinizden para, yüreğinizden insan sevgisi ve yüzünüzden de gülücük eksik olmasın. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz.
Ah, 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 yaylaya varasıca, yaylaya varasıca, gülleri deresice, gülleri deresice. Benden başka yar sevmiş, benden başka yar sevmiş, mezere giresice, mezere giresice. Ah ellikten, ellikten, su çıktı mezellikten, yarime nazar değmiş, besbelli bekarlıktan. Ah ellikten, ellikten, su çıktı mezellikten, yarime nazar değmiş, besbelli bekarlıktan.
Su geldi mezellikten, yarime nazar değmiş, besbelli bekarlıktan.
Aha!
Oy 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 oy, evinizin önü de, evinizin önü de bağlıdır, dört yola mı bağlıdır? Sordum sual ettim yar, sordum sual ettim yar, aslın tepe çaylıdır, aslın tepe çaylıdır.
Astım tepe çaylıdır, o ellikten ellikten, su çıktı mezellikten, güzel rengi sararmış, besbelli.